Evet. Tekerlek kokoreçlerimiz pişiyor. Bir ustamızla özel yapıyoruz. Evet, kızarmaya başladılar. Evet, bir ustam kokoreçleri iyice nar gibi kızarsın diye bekliyoruz. Bu iş uzun sürdüğü için önceden aradı bir ustamız. Biz hazırlığımızı yapıyoruz. Evet, bir ustamız iri kıyım istediği için iri kıyım yapıyoruz. Ve bir ustamızın kokoreçten bir daha attık. Bir daha mangalda patlatalım.
Bayağı uzak bir İstanbul'da biraz böyle tam topal topal görüyor orası.
Oh. Evet. Baharatlarımızı attık. Harman yapıyoruz. Evet. Ekmeğimiz ısınmıştır. Evet. Bir ustamızsa servis hazır. Evet. Bakalım bir ustam yancam istediğin gibi olmuş mu?
Evet, bakışta on numara. Bir de tadına bakalım olsun.
Sade İzmir usulü yanına acı biber istedi ve biberle közledik onu. Evet Birol Bey. Nasıl düşünceleriniz?
Düşüncelerim çok güzel. Yedikçe lezzet var içinde. Aşkını da koymuş Tekin abi burada.
Teşekkür ederim. Afiyetler olsun.
Biz teşekkür ederiz abi.
Büyük usta, Birol Usta.